Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Hükümeti'nin terörsüz Türkiye doğrultusunda pazarlık veyahut görüşmeler yaptığı D E M isimli bir parti yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş günü Ermeni soykırımını idrak etmiştir. Onunla beraber P K K, Y P G unsurlarının doğal müttefikleri olarak aramızda görev yapmakta olan pek çok şahıs da onlar da idrak ettiler. Yani P K K yanlısı kim varsa Ermenilerin sözde Ermeni soykırımı meselesini de onlar idrak etmiş oluyor. Bu bir tesadüf müdür? Hayır. Eğer birbirinden çok farklı gibi gözüken siyasi ve sosyal hareketlerin kaynağında bir tane güç varsa, finalinde de aynı güç borusunu öttürür. O güç Amerika Birleşik Devletleri, Fransa İttifakı'dır, İngiltere'dir, Avrupa'dır. Yani P K K, Y P G unsurlarına bugün kim destek, açık destek veriyorsa öyle ya da böyle Batı'da sözde Ermeni tasarısına da aynı unsurlar destek vermektedir. Bugün sadece bir değişiklik, Donald Trump'ın anladığım kadarıyla ya İran konusunda yahut da Ukrayna konusunda Türkiye'ye çok ihtiyacı var. Anladığımız kadarıyla o Joe Biden gibi soykırım kelimesini kullanmadı. Acı durumlar falan dedi. Ermeniler çok kızmış durumda buna. Niye kızıyorlar? Adam yine de idrak ediyor yani sonuçta durum. Durumu anlatıyor. Neymiş efendim? Soykırım kelimesini kullanmamış. Demek ki Erdoğan'la bir işi var adamın. Erdoğan'ı rahatsız etmek istemiyor. Veyahut Erdoğan'ı kendi kamuoyu önünde rahatsız olmasını istemiyor. Mesele bundan ibaret. İran olduğuna inanıyorum. Onu da bir başka videoda vereceğim. Mehmet Şimşek'le Amerikan Hazine Bakanı'nın Washington'daki buluşmasındaki İran faslı önemlidir. Oraya bakacaksınız. Ben yayınlayacağım o videoda Allah sağlık verirse. Şimdi mesela İnsan Hakları Derneği ırkçılık ve ayrımcılığa karşı bir komisyonu varmış, olabilir. yirmi dört Nisan Ermeni Soykırımı Anma Günü'nde yaptığı sert açıklamayla inkar politikalarının soykırımı sürdürdüğünü ve adaletin hala yerini bulmadığını belirtiyor.
Cezalandırılmayan suç işlenmeye devam eder diyor. Aramızdaki şahıslar bunlar. İnkar soykırımı sürekli kılar. Nereden fonlanıyor bunlar? Bunların başkanı Eren Keskin isimli bir hanımefendi. Kendisini Abdullah Öcalan ve ailesinin e, <laughs> avukatlığından tanıyoruz. Ama benim kuşağım biraz daha öncesini hatırlıyor tabii ki. Mesela Levon Ekmekçiyan diye bir terörist vardı. Levon Ekmekçiyan yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Esenboğa'yı bastı bir arkadaşıyla beraber. Bunlar Asala militanı. Asala bitirildiği gün P K K başlamıştır. Bu küresel emperyalizm Asala'nın sürekli olamayacağını, Türkiye'yi sürekli taciz ve kayıplara uğratamayacağını anlayınca onun tarihin sayfalarına gömülmesine izin verirken aynı yıl, aynı yıl P K K'yı kurdurmuştur Abdullah Öcalan'a. O yüzden ben her seferinde diyorum ki buradaki Kürt kardeşlerime, sizin P K K diye bildiğiniz şey bir Amerikan aparatıdır. Emperyalizmin maşası olarak burada görev yapmaktadır. Tıpkı Asala gibi. Bu Levon Ekmekçiyan yedi Ağustos seksen ikide Esenboğa'yı bastı. yetmiş iki kişiyi yaraladı, dokuz kişiyi öldürdü. Sağ ele geçti. on iki Eylül cuntasının astığı adamlardan biridir. Bunu astı Kenan Evren ve arkadaşları. Sallandırdılar. Sonra bunun <clears throat> e, cesedini de galiba Ankara'da bir mezarlığa gömmüşler. Sonradan iki bin on üç yılında bunun erkek kardeşi Hampursiyum Ekmekçiyan Türkiye'nin kapısına dayandı. O sırada Türkiye'de de liberal uygulamalar falan böyle işte başkanlık sistemine geçişler falan, aman inanılmaz hikayeler. Bir baktık Eren Keskin hanımefendi onların da Ekmekçiyan ailesinin de <laughs> meğersem avukatıymış. iki bin on altı yılında Erdoğan yolladı cenazeyi. Nereye, nerede yaşıyorlarsa Fransa'ya. Sonra o kemiklerin onlara ait olmadığı falan söylenmiş falan. Önemli değil. E sonra ne bileyim ben, yani neresinden baksam elimde koruyor. Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı çıkmış işte hala işte soykırımın kabul edilmemesi büyük bir adaletsizdir. Caddelere hala Türk beylerinin isimlerini verin. Sana ne caddelere Türk'ün ne, kimin adını vereceğiz? Kimin adını vereceğiz caddelere? Bir ad vereceksek tabii ki bir Türk'ün adını vereceğiz. Yani kimin adını vereceğiz? Levon Ekmekçiyan'ın adını mı vereceğiz? Laf. Bu hanımefendiyi tanıyoruz.
Elinde hiçbir bilgi yokken tamamen P K K'nın <clears throat> söylediklerini tekrarlayarak e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal silah kullandığını savunmuş bir kadın. E, gözaltına alındığında da memlekette meğersem nasıl büyük bir lobiye sahip olduklarını anladığımız, bu sayede fark ettiğimiz bir varlık olarak karşımızda. Neymiş? P K K ile beraber olan otomatik olarak Ermeni soykırımını destekliyor. Çünkü arkasında bunları fonlayan bütün güçler aynı. Ama Nikol Paşinyan diye bir adam var. Ermeni milleti farklı. Bakın hep söyledim. İkinci Karabağ Savaşı'nda Nikol Paşinyan hezimete uğradı. Savaştan altı ay sonra Ermeni milleti Nikol'e dedi ki boş versen hezimeti. Bu memlekete barışı getirecek olan sensin. Yeniden seçti. Adam hala başbakan. Ve dedi ki bu adam Ocak ayında, ya biz bu soykırım meselesini çok fazla büyütmeyelim. Bu soykırım tamam milli bir mevzu falan filan ama ayağımıza bağ oluyor be birader. Yani biz de şimdi normal yirmi birinci yüzyılı yaşayacak bir toplum olalım dedi. Vay sen misin diyen bir kavga gürültü çıktı. Şimdi mesela dün yayınladığı bildiride diyor ki, hükümetimizin ve şahsımızın bu gündemle ilgili düşünce ve kanaatleri şu sonuçlara varmamızı sağlamıştır. Gelişmiş egemen güvenli, yani sınırları belirlenmiş bir Ermenistan Cumhuriyeti, Metz Yekern trajedisinden kurtulmalı. Metz Yekern ağır şey, acı demek. Kurtulmanın aracıdır. Halkımızın tüm fedakarlıklarına ve kurbanlarına olan sadakatimizin tema-, teminatıdır. Devlet ve devlet çıkarları, uluslararası alanda tanınan topraklara sahip Ermenistan Cumhuriyeti, komşularıyla düzenli ilişkiler, açık sınırlar, barış, çalışma, refah, özgür ve korunan bir vatandaş. Metz Yekern kurbanlarının anısını kim, ne şekilde ve nasıl yaşatmalı? Metz Yekern trajedisinden nasıl kurtulmalıyız? Uzatmıyorum. Adam diyor ki ya biz bunu aşalım artık. Bu tarafım Türkiye, bu tarafım Azerbaycan. Şu barış anlaşmasını yapayım. Sınırlarımız da belli olsun. Kimse kimseye karışmasın. Sonra ticaret mi yapacağız? Kültür sanat mı yapacağız? Film mi çekeceğiz? Ne yapacaksak yapacağız. Bu soykırım söyleminden yavaş yavaş uzaklaşalım diyor. Ne zaman diyor? Dün diyor. Bizimkiler ciyak ciyak bağırırken adam diyor ki ben vazgeçmek üzereyim.
Ya ve Taşnakçılar yine Azerbaycan ve Türk bayraklarını yakınca ilk karşı çıkan o oldu. Nikol Paşinyan dedi ki ayıptır ya. Niye yakıyorsunuz bayrak falan dedi. Ayıp değil mi? Gidin orada anıt var, anıtta ateş yanıyor. Orada gidin çelenk koyun, çiçek koyun, ne yaparsanız yapın ama Türk'ün ve Azerbaycan'ın niye bayrağını yakıyorsunuz dedi. Adam bizim buradaki P K K'lılardan daha akıllı. Şimdi ne oldu dün? Dün ilk defa ben de hayatımda görüyorum. Ermenistan birbirine girdi. Ermenistan birbirine girdi. Serj Sarkisyan iki bin sekiz iki bin on sekiz yılları arasında Ermenistan'ı yönetmiş olan faşist ortalığa döküldü. Bu dedi soykırım inkarcılığıdır. Ee, Nikol Paşinyan devleti öne çıkaran bazı söylemlerle soykırım inkarcılığı yapıyor. Derhal öyle ya da böyle aşağı indirilmeli dedi. Sonra bir tür, bir grup e, Ermeni büyük milletvekili parlamentoya soykırım inkarcılığını cezalandıracak bir kanun tasarısı sundular. Görüşmeler sırasında taraflar birbirlerine yumrukla girdi. Dün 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 oldu bunlar. Esasında Ermeni milletinin büyük bir kesimi <laughs> bizim buradaki P K K yanlıları, işte insan hakları, Türk tabiplerinden falan çok daha akıllı bir rotaya girmiş durumda. Yakında diyecekler ki bize, ya gelin hep beraber şu işte hem Türkleri hem Ermenileri beraber analım. Bu işte burada bitsin. Diyecekler, bakın Ardan Zentürk dediydi dersiniz. Bu işin en fazla iki yılı kaldı. Ama bizimkiler hala Avrupa'dan, Amerika'dan fonlananlar hala şey diyorlar. İşte Türkiye cezalandırın. Nikol Paşinyan Türkiye'yi cezalandırmaktan hiç bahsetmiyor. O ülkenin başbakanı o adam. Siz bahsediyorsunuz, siz. Utanmalısınız ya. Ermenistan başbakanından geridesiniz. Hoşça kalın.